Maruz kaldığını görüyoruz. Ama gerçekten
İşte Seraba, Seraba niye dedim? Beni beni niye yanlış anlıyorsun?
evet.
Seraba niye dedim? Hani yan, bu, bu kelimeye tekrar özür diliyorum. Allah belanı versin derken hani biz bu işlere niye girdik? Niye? Ama tabii birisi öldü. Bu, bu bir gerçek. Ama keşke girmeseydik. Nereden duyduk onları, duymasaydık.
Ya.
Şimdi tabii siz arkadaşlarınıza bunu söylediğiniz için de pişmanlık yaşıyorsunuz belki.
Arabaya almasaydım keşke.
Ona da üzülüyorsunuz. Onlarla da barışmak istiyorsunuz değil mi Muteber Hanım?
Yani tabii ki e, üzülülüyor ama nasıl?
Onlarla da barışmak istiyorsunuz sanırım.
Yok, onlar iyi olsun, herkes yerinde olsun. Kimseye benden barışsın filan da demiyorum. Ama bir doğru vardı. Evet, ben bu doğruyu e, tehdit üzerine söyleyemedim. Onlar da kusura bakmasın. Yani ben Güzin abladan kötülük görmedim. Hiçbir zaman. O iyi iyidir. Ya biz dediğim gibi işte. E,
Serap'la Güzin, e, Serap'la Güzin Hanım e, bir cenazeleri varmış. O yüzden İstanbul'a gittiler. Biz Muteber Hanım'ı da olmadı bir e, birazcık kendine gelsin. Ve bir, bu arada Ferdi Bey gelmiş. Ferdi Bey'i de alalım yayına. E, Seçil birazcık Muteber Hanım'la ilgilenelim. Olmadı bir doktora gö- e, gönderelim. Hoş geldiniz Ferdi Bey. Nasılsınız?
Tamam tamam Esra.
Muteber Hanım da
Ne haber oğlum?
Hoş geldin.
Hoş geldin.
hoş geldiniz.
Hoş bulduk.
Tu, e, Muteber Hanım da kötü oldu, fenalaştı artık. Bir sürü stres üst üste geldi. Tam da siz gelmişken biliyorsunuz Tuğyan'ın verdiği cevaplar var. Bir onu izleyelim. E, birlikte izleyelim hatta. Birlikte değerlendirelim. Bir Tuğyan neler söylemiş bir izleyelim. Şey yapalım. Bu arada e, Kanal'da ekibine Reyhan Hanım'a da e, teşekkür ederiz programa. Onların yaptığı bir röportaj ve diyor ki Bircan'ı çok suçluyor. E, zaten ilk şöyle anneni sen mi ittin? Hayır diyor. Ee, Bircan Hanım size diyor ki sen niye hani sonradan Ferdi ile tanıştıktan sonra konuştun? Benle gayet iyiydin diyor.
Hı hı.
Şimdi burada e, sizin neden Ferdi Bey ile tanıştıktan sonra konuştunuz? Bir cevaplayalım onu. Niyeymiş?
Şimdi e, Esra Hanım zaten e, yani ortada bir cenaze var. E, ben de zaten daha öncesindeki konuşmalar var.
Hı hı.
E, orada bir kendime ait bir düşünce, bir düşünme zamanım var. Daha sonrasında zaten Ferdi abiye ulaştım. Yani direkt
Ferdi Bey o zaman size sorayım. Bircan Hanım niye size ulaştı ve gerçeği söyledi ya da ona göre yalanı söyledi?
Ya şöyle bazen hayatın içerisinde olur ya, bir şeyleri birileri bize söyler ama çok önemsemeyebiliriz. O an yapmayacağını düşünebiliriz.
Hı hı.
Olmayan bir şeye gidip hemen şikayet edemeyiz. Ee, sanırım Bircan abla da öldükten sonra evine gidiyor. Gene şüphelenmiyor. Eve eve gittiğinde ona küçük odayı, yani Güllü ablanın düştüğü odayı temizletmeye başlıyorlar. Şunu da kaldırsana, şunu da kaldırsana.
Bir dakika o ne zaman bir dakika bunu Bircan Hanım size ne zaman temizlediler Güllü Hanım'ın düştüğü odayı?
Böyle.
evet e, Polisler geldi, gitti, ev çok dağınık abla, yardım eder misin dedi bana. Ben de o şekilde gittim.
Bu ilk gün.
Zaten e, e, yok hayır, ilk gün değil.
İlk gün mü?
İlk gün değil. Bir, bir hafta on gün sonra falan.
Hı hı. Yardım eder misin dediler size.
Hı hı, hı.
Sonra
İkinci keşif ekibi e, eve gitmeden, yok birinci keşif ekibi eve gitmeden öncesinde.
ne yaptınız siz odada? Değişiklikler yaptınız mı?
Şimdi e, zaten benim arkadaşım da yanımdaydı. Çınarcık'tan başka arkadaşım.
Hı hı.
Evde zaten kalabalıktı. E, kendisi aradı bizi. Beni aradı. Ben dışarıdaydım, arkadaşlarımın yanındaydım. Biz gittik eve, sadece süpürdüm. Hatta e, Gül ablanın düştüğü odayı, Tuğyan'ın odasını. Dedim ki ben dedim buraya girmeyeyim dedim. O dedi ki abla fotoğrafları çekildi. Ekipler dedi buraya baktı. Sadece hiçbir şeye dokunmadan dedi süpürüp hani silmeden dedi süpürüp süpür çık dedi o şekilde.
Hı hı.
Ben de o şekilde yaptım. Hatta o
Sonra siz onunla ilgili bir şey diyordunuz Ferit.
Sonra Bircan abla bana mesaj attı. Görüşelim, size söylemem gerekenler var.
Hı hı.
Aslında kadıncağız yirmi gün yazmış ama ben görmemişim. En son ulaştık işte beraber e, görüştük. Bildiğiniz üzere mesajları yayınladık, konuşmaları yayınladık.
Hı hı.
Dün de hanımefendiyle konuştuk, Muteber Hanım'la.
Evet.
Muteber Hanım da daha önce korkutulduğu için söyledi.
Evet. Şimdi biraz önce yayınımıza bağlantı söyledi ama kendi de fenalaştı şimdi galiba.
Hı hı.
Artık psikolojisi bozuldu.
Ya seni de yakarım, çocuklarına zarar veririm dediği için kadın korkmuş. Dün de çok korktu ve hani dün apar topar yanımızdan kalktı gitti falan böyle korkmuştu.
Çok zor bir şey ya.
Sonra biz konuşup ikna ettik. Evet tabii ki yani çocuğu olan insanlar için e, zor bir durum.
Bir şey V T R'mize devam edelim. Ee, maddi çıkarınız var mı?
Vallahi hiç gelmiyor. Keşke gelse, hep gidiyor. <laughs> Onun için bir maddi çıkarım yok. Zaten ben alacaklıyım ama haciz işlemi de yapmıyorum.
Hı hı.
Güllü ablaya eğer böyle bir şey cinayet...
Güllü Hanım'dan mı alacaklısınız?
Tabii alacaklarım var. Ee, şu anda bekletiyorum. Eğer Güllü Hanım öldürüldüyse bu parayı alacağız. Bir vakfa bağışlayacağız. Şehitler Vakfı'na.
Ne kadar borcu var Ferdi Bey?
Çok var yani. Neredeyse altmış yetmiş tane dekontum var.
Bu şey e, peki sizin hani sizin mekanınızda sahne alıyordu ama borç mu alıyordu sizden?
Oturup hesaplamadım. La avukatları da durdurmuyor. Yani şöyle benden her sıkıştık. Zaten bendeki dekontlar şöyle. Hepsi farklı fiyatlar. altmış beş bin lira, yüz on bin lira, seksen beş bin lira, kırk beş bin lira, yüz otuz bin lira gibi gibi. Hep böyle farklı dekontlar var. Ama dediğim gibi eğer bu bir cinayet çıkmazsa e, istemiyorum. Cinayet çıkarsa da ki yüzde doksan dokuz cinayet alıp vakfa bağışlamayı düşünüyorum.
Peki bu borç borç olarak mı alıyordu bunları, avans gibi mi size sahne aldığı için?
Yani aramız iyiydi. İşleri de iyi olmaya başlamıştı. Öderim dedi. Ben de tam dedim. Hatta bende mesajları var.
Hı hı.
Ödeyeceğim borçlarımı ölmeden merak etme diye. Allah rahmet etsin. Ee, zaten maddi bir amacım olsaydı ilk gün avukata verirdim. Sabah erkenden icrayı başlatırdım. İlk hacizi ben koyardım.
Ee, bunu hukukla çözebilirdim. Çıkıp ekranda bunu söylememe gerek yoktu. Ondan sonra başka bir çıkarım da yok.
Bir de diyor ki medyatik olmak istiyor diyor.
Medyatik olmak isteseydim de siz bu kadar bütün T V'leri gezerdim yani. Ben ilk gün sadece sesimi duyurmak için çıktım. Şimdi de burada yine insanlar beni gördükçe şahitler çoğalıyor, onun için çıkıyorum. Yoksa başka bir şey değil, destek vermek için.
İyi de oldu cevap verdi. Yani medyatik olmak istemiyorum. Zaten para da borcu vardı.
Ya zaten ben on beş yıl, yirmi yıldır zaten medyanın içindeyim yani.
Dekontları da var.
Benim için akşam dört tane futbolcuyla oturup medyaya çıkmak çok kolay. Onun için bütün kanallarda çıkmak çok kolay. Ben akşam isteyince sabah bütün kanallara çıkabilirim. Onun için benim için sorun değil o.
Benim derdim Güllü Hanım'ın katili kimse, yani gerçek kimse.
Aynen öyle.
Peki diyor ki ben hiç Ferdi Bey'i tanımıyorum. Hiç tanışmadınız mı Tuğyan'la?
İki kere gördüm, ikisinde de az kalsın annesini dövecekti. Yani daha iyi ki de fazla görmedim. Yani bu nasıl kız diye düşündüm hatta.
Hı hı. Peki nasıl dövecekti Ferdi Bey? Yani ne, ne yaş?
Yani kredi kartını annesinden istiyor. Yedi kat aşağıya annesinin kredi kartını göndermesini istiyor. Annesi de gel yukarı dedi. Yukarı çıktı, kadını dövecekti. Bir kere Kervan Bey'le geldi yine bağırmaya çağırmaya. Ya zaten dikkat ederseniz muhabirle röportaj yaparken bile saldıracakmış gibi duruyor. Birazdan saldıracakmış gibi. Yani ona soru soranlara bile. Yani saç testine giderken polisle bile tartışmış yani. Ee, bize hakaretler etmiş, polise ters yapmış. Ee, yani kadın agresif.
Hı hı.
Yani zaten bütün Çınarcık biliyor. Dün Çınarcık'a gittim. İn, insanlar anlatıyordu, ben inanmıyordum. Çınarcık'taki herkes o kadar çok korkuyor ki.
Tuğyan'dan çok korkuyorlar mı?
Adam benimle konuşacak, montumun altına girecek hani kimse görmesin diye. Ya <laughs> lütfen şöyle gel, öbürü çekiyor. Lütfen böyle gel, bir kelime de ben edeyim. Yani tabii ki insanlar birilerini kötüleyebilir. Beni sorduğunuzda on kişinin üçü kötü diyebilir ama yüz kişinin yüzü de kötü diyorsa, yüz kişinin yüzü de korkuyorsa, yüz kişinin yüzü de bu kadın annesini öldürmek istiyordu diyorsa burada bir sorun var.
Yani e, bu konuda tamamen hak veriyoruz. Çünkü bize de bağlananlar hep korktuklarını, çok tedirgin olduklarını söylüyorlar. Neymiş bu Tuğyan da demek gerekiyor. Yani sonuçta e, bu kadar korkutmuş tüm Çınarcık'ı gerçekten. Devam edelim diyor. Ferdi Bey e, güya sizi oğluyla tehdit ettiğini, oğlunuzla tehdit ettiğini söylemişsiniz. Bir de e, kırmızı araba alacakmış Ferdi Bey. Niyeyse kırmızı bir de.
Rengini de söylemiş.
Nasıl böyle bir şeyler?
Şimdi şöyle söyleyeceğim. Çok özür dilerim. Ee, Bircan Hanım bana şahit olmak istediğini söylüyor. Siz de o gece Bircan Hanım'ın evine gidiyorsunuz. Sen neden mesajları verdin diyorsunuz. Kadın ne diyecek? Tabii ki şunu söyleyecek. Evde iki tane kadın var ve bu kadınların katil olduğunu düşünüyor. Aynı evde küçük bir odanın içinde. Annenizi attığınız gibi kadını da öldürebilirdiniz. Kadın da tabii ki diyecek ki Ferdi beni zorla söyletti.
Hı hı.
Tamam ben sizden yanayım.
Kendini kurtarmak için bunu söyledi aslında.
Yani zaten normal olan bir şey bu. Bunlar da onu kurnazlar ya. Hemen videoya çekiyorlar. Bakın Bircan abla bize de böyle dedi. Bize de böyle der.
Nasıl Bircan Hanım da söylesin. Siz de ne, ne diyorsunuz? Niye öyle dediniz?
Zaten Ferdi abinin dediği gibi oldu her şey. Kervan'ın e, dün de dedim savcılığa verdiği ifadede zaten bu da var. Yani o arada e, Kervan'ın hani beni aramasını, bana mesaj atmasını benim telefonuma Tuğyan sağlıyor.
Hı hı.
Bana da diyor ki benim telefonum kapalı abla, tamamıyla kapalı, hattım kapalı.
Hı hı.
Hani telefonunu ver, ben Kervan'la konuşacağım. O anda zaten bir anda elimden çekip aldı telefonu ve mesajları sildi. Kaldı ki neden bu kadar panik içerisinde, madem suçsuzsan niye bir tane o zaman tişörtün üzerinde herhangi bir şey yoksa neden geldin benim evime? Neden geldin? Neden beni bu kadar çok tehdit altında tutmaya çalıştın? Neden Ferdi abiyi bana bu kadar kötüledin? Zaten benim evime girer girmez Ferdi her şekilde kötülüyordu.
Nasıl kötülüyordu Ferdi Bey'i size?
Her şekilde. Ferdi abinin o güne kadar tanımaz olur mu ya?
Tanımıyor ama nasıl kötülüyor?
Çok iyi tanıyor. Nasıl tanımıyor?
Ha, tanıyor.
Nasıl tanımıyor?
Normal tanımıyor da hani dışarıdan anlatıyor.
Yani benim eski resmimle Muhteber Hanım'ı tehdit edebilecek kadar şeytan bu kız ya. Şeytan. Ama sonu geldi.
Şimdi Tuğyan'ın eviyle Bircan'ın evi bir, bir buçuk saat mesafelik yer. Özellikle o eve gidiyor. Hani dur ya evinin önünden geçeyim bir de Bircan ablaya uğrayayım diye girmiyor.
Yok yok öyle değil. Zaten mesajları
Hayır hayır.
Özellikle Bircan'a gidiyor yani.
göründüğünü gördükten sonra yapıyor bunu.
Tabii.
Ve benim evimde kal, kalırken zaten e, o gece diğer Çınarcık'taki bir arkadaşımız da aradı. O arkadaşımız onları bildiği için bana gelmeyin dedi. Zaten orada ben o kadınla görüşüyordum. Hatta ona konumumu attım. Dedim ki abla herhangi bir şey olursa bak bilgin olsun. Yani benim tehdit baskı altında olduğum zaten belli. Oğluma dedim ki bak sakın dışarıya çıkma.
Hı hı.
Biliyorsun bunlar ne amaçla gelebilirler. Hani ne olur ne olmaz, çünkü oğlum benim haberi vardı her şeyden o dakika itibarıyla. Kaldı ki zaten dışarıya mekanda, mekana çıkmayı kendisi istedi. Ben onu zorla götürmedim. Abla dedi biz de daha benim evime gelmeden öncesinde bunlar oluyor. Beni aldıktan sonrasında. Ve işte abla biz günlerdir dışarı çıkmadık, bir hava alalım. Beni oraya götürme sebepleri zaten mekanın sahibiyle, mekanın bizim orada Armutlu'da.
Hangi hangi mekan? Hı hı.
E, mekanın sahibiyle daha öncesinde iş birlikteliğine girmiş olmaları zaten.
Hı hı.
Bunları hepsi bir kumpas.
Mekanın sahibiyle de anlaşmışlar.
Tabii ki de o mekanın sahibi işte iki gündür diyorum ya yalancı şahitler diye. Bu kişiler bunlarda.
Peki ne diye yalancı şahitlik yapıyor bu mekanın sahipleri?
Benim o an için tehdit altında olmadığıma dair.
Hı hı.
Nasıl insanları tehditle baskıyla kendi tarafına çekmeye çalışıyorsa benim tarafımdaki insanlara da aynı şeyi uyguladı.
Tekrar döneceğiz ama hep diyor ki parayı çok severdi, çok tehlikeliymiş, ikili oynadı.
Hı hı. Hı hı.
Ee, evet bunu siz de kabul ediyorsunuz herhalde. Zaten ikili oynamak zorunda kaldınız.
O an için öyle davranmak zorundaydım. Başka bir seçeneğim yoktu.
Hı hı.
Sonuçta ben e, Ferdi abiyle bir görüşme yapmışım. E, onun yanında olacağımı, savcılığa ifade vereceğimi söylemişim ben zaten.
Evet.
Mesajlarımı vermişim, bütün konuşmalarımızı söylemişim. Ben bunun dışında onların evine gitme sebebim zaten gözlemci olarak gittim.
Bir de diyor